Merhabalar, bugün duygu yönetimi hakkında konuşacağız. Duygu yönetimi. Duyguları yönetme, kişilerin yaşamlarını önemli ölçüde etkileyen, düşük benlik saygısı, kaygı, depresyon, öfke, üzüntü, panik, stres gibi olumsuz duygularla birlikte mutluluk, sevgi, haz, sabır gibi olumlu duyguları etkili bir şekilde nasıl yöneteceklerini öğrenmelerine yardımcı olmaktır. Duygu yönetiminin temel amacı, bireyin kendisinin ve duygularının farkında olarak olumsuz olduğu kadar olumlu duygularını da nasıl yöneteceklerine ilişkin bireylere yardımcı olmak ve böylece hem bireysel düzeyde hem de bireyin etkili olabileceği örgütsel mekanlarda olumlu duyguları egemen kılmaktır. Peki çocuklarda duygu yönetimini nasıl sağlayabiliriz? Çocukların da yetişkinler gibi her duyguyu yaşama hakkının olduğunu kabul etmeliyiz. Çocuğun duygularını bizimle paylaşmasının bizim için değerli olduğunu ona hissettirmeliyiz. Çocuğa sözel ifade becerisi kazandırmalıyız. Örneğin oyuncaklarını fırlatan çocuğunuza şunu yapmayı kes artık demek yerine bu şekilde davrandığın zaman üzülüyorum ve seninle oyun oynamak istemiyorum diyebilirsiniz. Etkin dinleme yaparak çocuğumuzun duygusunun altında yatan sebebi anlayabiliriz. Çocuğunuzdan duygusunu resmetmesini isteyebilirsiniz. Çocuklarımız genelde söylediklerimizden ziyade yaptığımız şeyleri yaparlar. Bu yüzden her alanda ve her zaman onlara örnek olmamız gerekmektedir. Onlara duygularını hangi yollarla serbest bırakabileceklerini davranışlarımızda göstermeliyiz. Örneğin sinirliyken ve endişeliyken kullandığımız kelimelere dikkat etmemiz gerekir. Çocuğunuzun duygularına duyarlı olun. Çocuk büyürken duyguları, yaptıkları ya da davranışlarının kabul görmesi, takdir edilmesi, duygusal gelişiminin desteklenmesi açısından oldukça önemlidir. Cinsiyet eşitliği konusunda duyarlı olun. Çocuklarınıza cinsiyetlerine göre davranış tarzları belirlemeyin. Kız ve erkek çocukların tüm duygularını yaşamalarına izin verin. Erkek adam ağlar mı? Hanım hanımcık ol biraz gibi yaklaşımlar çocukların korku, öfke, mutluluk, hüzün gibi temel duygularını yaşamalarına engel olmakta ve bu durum bir sonraki kuşağa bu şekilde aktarılmaktadır. Duygusal olarak sağlıklı bireyler belirli bir durumda ve anda ne hissettiklerinin farkındadırlar. Yaşadıkları duygularla uygun bir şekilde başa çıkabilme becerisine sahiptirler. Duygularını motivasyonları doğrultusunda yönetebilirler. Başkalarının duygularını fark ederler, empati kurabilirler. Diğer bireylerle sağlıklı iletişim kurabilirler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.